Arkadaşlar tekrar merhabalar. Coğrafya öğretmeni Ömer İpek. Ee, haritalarda harita çizim yöntemlerinden bahsedelim bir de. Haritalarda çizim yöntemlerinde beş tane önemli yöntemimiz var. Tarama, gölgelendirme, renklendirme, kabartma yöntemi ve izohips yöntemi. Şimdi bu yöntemlerden şöyle bir bahsedelim arkadaşlar. Tarama yöntemi dediğimiz yöntemde yer şekilleri eğim yönünde taranarak gösteriliyor. Bakın burada çizgilerin e, kısa, kalın, uzun, ince, seyrek veya sık olmasına bağlı olarak eğim hakkında bilgi sahibi olunuyor. Çizgiler ne kadar kısa, kalın ve sıksa eğim fazladır. Çizgiler uzun, ince ve seyrek oldukça eğim azalmaktadır tarama yönteminde arkadaşlar. Gölgelendirme yönteminde ise e, çizimi yapılacak olan bölgeye sol taraftan kırk beş derecelik açıyla e, ışık vuruyor ve buna göre mesela ışığı gören yer aydınlık, görmeyen yer karanlık şeklinde kalıyor ve arazide rölyef ortaya çıkmış oluyor. E çok sağlıklı bir yöntem değil. Neden? Çünkü düz bir bölgeyi çizdiğimiz zaman e, bu yöntemde e, çok sonuç alamıyoruz. O yüzden aslında çizim yöntemleri içerisinde en işe yaramazı diyebiliriz. Kabartma yöntemi bakın e, yeryüzünü, yer şekillerini gerçeğe en yakın gösteren haritalardır e, arkadaşlar. Önemli haritalardandır. Fakat tabii çok yine fazla kullanılmayan haritalardır değil mi? Yer şekillerini gerçeğe en uygun gösterir. Yüksek maliyetli taşıma zor, zorluğuna bağlı olarak kullanımı çok yaygın olmayan haritalardandır kabartma haritalar. Renklendirme yöntemi bakın yine oldukça önemli arkadaşlar. Renklendirme yöntemiyle çizilen haritalara biz fiziki harita diyoruz. Fiziki haritalarda her rengin bir anlamı var. Bir yükselti basamağını vermiş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bakın yeşil, açık yeşil, sarı, turuncu, kahverengi bu şekilde arkadaşlar e, renklerimiz var. Bu renklerin her biri de yükselti basamaklarını vermiş oluyor.
Mesela bunu da renkleri şöyle kafamızda tutabiliriz. Mesela bakın e, yeşil rengimiz var, açık yeşilimiz var, sarı var, turuncu var, kahverengi var, koyu kahverengi var. Yastık değil mi? Yastık şeklinde renkler yükseltilerine göre kodlanabilir arkadaşlar. Şimdi yeşil rengi gördüğünüz zaman e, tabi burası ormanlık bir bölge diye düşünmeyin. Fiziki haritada yeşil ormanı vermez. Sadece yükseltinin az olduğu yeri verir. Ormanı gösteren harita ayrı, bitki örtüsü haritasıdır arkadaşlar. Kahverengilerimiz ve yükseklere doğru çıkılışı koyu kahverengi tonlara doğru gidiyor. Şimdi Türkiye'de bu renklerin her tonu var. Yeşil, sarı, turuncu, kahverengi, koyu kahverengi ama hepsi var. E şimdi bu neyi gösteriyor? Türkiye'de renk çeşidinin fazla olması yer şeklinin çeşitli olduğunu gösteriyor. Türkiye engebeli bir ülke değil mi? Her araziye ait yer var. O yüzden Türkiye'de renk çeşidi fazladır. Kahverengi tonları biz en çok Doğu ve Doğu Anadolu bölgesinde kullanıyoruz. Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz yükselti ortalaması fazla olduğu için. Yeşil tonları biz en çok Marmara ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kullanıyoruz. Çünkü buralarda yükselti ortalamaları az olan yerler olduğu için arkadaşlar. Renklendirme yönteminde de her rengin kendine göre bir anlamı var dedik. Ve gelelim en önemli yöntemlerden birisi izohips yöntemi dediğimiz eş yükselti eğrileri arkadaşlar. İzohips yöntemiyle çizilen haritalarda bu haritalar nelerdir? Eş yükselti haritalardır. Yani deniz seviyesinden aynı yükseltideki noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilere biz izohips eğrileri adını veriyoruz. Bu yöntemle çizilen haritalarda izohips haritaları adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi yeryüzü şekillerini nasıl gösteriyoruz izohips haritalarında? İzohipslerin özelliklerinden bahsedelim. İzohips haritalarında arkadaşlar. Şimdi izohipsler, rengimizi de şöyle bir değiştirelim. İzohips dediğimiz çizgiler iç içe kapalı eğrilerdir. Bakın bütün eğriler yine dönüyor dolaşıyor. Aynı eğriyi bulmuş oluyor. Kapalı eğrilerdir arkadaşlar. Yani şurada mesela şu eğri bunu düşünseniz bile bu ne yapar? Döner döner dolaşır. Tekrar arkadaşlar başladığı yere gelmiş olur. Yani bütün eğrilerimiz kapalı özellik göstermiş oluyor aslında. Bunun dışında aynı izohips eğrisi üzerindeki noktaların yükseltisi aynıdır. Bakın bu yine önemli. Şurası elli metre eğrisi ise bu çizgi üzerindeki her yerde yükselti aynıdır. Mesela burası yüz metre eğrisi ise hepsinde yükselti yüz metredir. Veya burada yüz elli metredir. Bir çizgi boyunca her yerde yükselti aynıdır. O zaman bu yüz elli metre eğrisi olduğuna göre B noktası, A noktası bunların hepsi yüz elli metre yükseltidedir. Doğru mu arkadaşlar? Evet, hatta C noktası da bakın yüz elli metre yükseltidedir. Bir çizgi boyunca her yerde yükselti aynıdır. Ama çizgiler arası için net bir şey söyleyemem. Mesela bakın Şurayı düşünün. Burası yüz metre ile elli metre arasında kalmış bir yer. Yani burası elli ile yüz arasındaki bütün değerler olabilir. Atıyorum elli beş metre olabilir, seksen dört metre olabilir, doksan iki metre olabilir, doksan dokuz olabilir. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. İzohipsler arasında kalan yerler. Net bir şey söylemem ama tabii tahmin yapmış oluruz arkadaşlar. Bunun dışında izohipslerde birbirlerini kesmezler arkadaşlar. Bakın izohips haritalarında birbirinin üzerinden atlama gibi bir durum olmaz. Yani şu şekilde izohipsler uzanıyor diyelim. Bakın şöyle bir olay göremezsin. Yani şu izohipsin yaptığı gibi diğer tarafa geçip geri gelin, böyle bir olay olmaz. Yalnız ne olabilir? İzohipsler bazı yerlerde adeta üst üste binmişçesine çok sıklaşabilir. Bakın mesela şöyle bir olay olabilir arkadaşlar. Yani şu şekilde izohipslerimiz sıklaşabilir, böyle birbirine çok yaklaşabilir. Ama dediğim gibi şunun gibi öyle diğer tarafa geçme olayı olmaz. Özellikle buraların özelliği nedir arkadaşlar? Buralar eğimin fazla olduğu yerlerdir. İzohipsler sıklaştıkça arazideki eğim ne yapar? Artar. İzohipsler seyreldikçe eğim azalmış olur. Bakın mesela şu şekle baktığımız zaman e, şu alan, evet, izohipslerin daha sık olduğu bir alan ve eğimin fazla olduğu bir alandır. Özellikle şu alana baktığımız zaman izohipslerin daha seyrek olduğunu görüyoruz ve bu bölgede eğimin az olduğu bir alan olarak karşımıza çıkar. Peki eğimin fazla ve az olduğu yerlerin özelliklerini şöyle kıyaslayacak olursak. Bakın mesela eğimin fazla olduğu yerde izohipsler sıktır. Bu alanda zirveye tırmanmak zor mudur, kolay mıdır? Eğimli yerlerde zirveye tırmanmak zordur ama yol kısadır. Burada yapılacak olan yollar virajlarla uzatılmıştır arkadaşlar. Akarsu varsa akarsuyun akış hızı hidroelektrik potansiyeli de yüksek olmuş olur. Eğimin az olduğu yerle ilgili de söyleyebiliriz. Eğimin az olduğu yerlerde izohipsler seyrektir. Bu tarz yerlerde zirveye çıkmak kolaydır. Ee, yol daha kolay, daha düzgün bir yoldur arkadaşlar. Ama tabii yol uzundur. Akarsu varsa hidroelektrik potansiyeli düşüktür. Akış hızı düşük olduğu için. Peki evet, izohipsler hep birbirini kesmez dedik. İzohipslerin sık geçtiği yerde eğim fazla, seyreldiği yerde eğim azdır dedik. Yine izohipslerde en geniş eğri en alçak yeri, en dar eğri en yüksek yeri gösterir. İzohipslerde çember daraldıkça, yani içerideki eğriye doğru gidildikçe yükselti artar arkadaşlar. Yani şöyle gösterelim.
Bakın bu şekilde ne oluyor? İçeri doğru gidildikçe yükselti artıyor. Mesela burada K noktası bu izohips haritasının en yüksek bölgesidir. E, çünkü baktığımız zaman diğer yerlerde izohipsler e, en içteki eğridir çünkü bu arkadaşlar. En içteki eğri olduğu için de yükseltisi en fazla olan yerdir arkadaşlar. Peki bunun dışında yine bir diğer özellik ne demiş? İzohips çizgisi üzerinde olmayan bir noktanın yükseltisi bilinemez. Evet. Mesela az önce de söyledik arkadaşlar. Şimdi şuranın yükseltisi kesindir. Bak izohips üzerinde. Şuranın yükseltisi de kesindir. İzohips üzerinde yer alıyor. Ama mesela şuranın yükseltisi kesin değildir. Bakın burada B noktasının yükseltisi için ne diyoruz? yüz elli metre. Hiç şüphesiz değil mi? Tık net. C noktası yüz elli metre. Mesela e, A noktası yüz elli metre. H noktası iki yüz metre. Bak hiçbir şey şey yapmadım. Direkt söylüyorum. Fakat şöyle bir şey olsa mesela şurası X. Burasının yükseltisi belli mi? Kesin değil. yüz metre ile yüz elli metre arasında kalmış. Yani burası yüz beş metrede olur, yüz on metrede, yüz kırk metrede hepsi olabilir. İki izohips arasında olursa net bir şey söyleyemem. Ama izohips çizgisi üzerindeyse oranın yükseltisiyle ilgili net bir bilgi verebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında sıfır metre eğrisi deniz seviyesinden başlar ve yükselti sıfırdır. Buraya kıyı çizgisi adı verilir. Bakın şu alan tabii nedir? Kıyı çizgisidir. sıfır metre yükseltisidir. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Her suyu gördüğünüz yeri deniz sanmayın. Bakın burada mesela şöyle, şurayı karalayayım. Deniz yazısı olmasa burası kesinlikle deniz midir? Hayır. Burası bir göl de olabilirdi arkadaşlar. Ee, eğer sıfır metreden başlıyorsa tabii deniz olma ihtimali çok yüksek. Muhtemelen bir deniz. Ama bir de dediğim gibi yani sadece şurada suyu görür görmez işte bu denizdir. Dolayısıyla bu da sıfır metredir diyemez. Anlaştık mı? Birbirini çevrelemeyen iki komşu izohips aynı yükseltidedir diyor bakın yine. Özellikle arkadaşlar birbirine komşu bakın. G'nin olduğu izohipse H'ın olduğu izohipse bakın. Birbirlerine komşular, birbirlerini çevrelemiyorlar. Dolayısıyla aynı yükseltiye sahipler. Zaten G ile H'ın arasında kalan yerde bir boyun. Arkadaşlar onlardan da bahsedeceğiz. Birbirine komşu iki izohips. Yani şöyle gösterecek olursak. Bakın. Burada şu iki tepe veya iki bölgenin yükseltisi aynıdır. Çünkü bu ayrı bir izohips, bu ayrı bir izohips. Peki şöyle olsaydı, şu şekilde bir izohips daha eklesem, e bu sefer ne olur arkadaşlar? Bu sefer bak şunla şu aynı yükseltide olur. Tamam. Çünkü birbirine komşu olanlar bunlar olmuş olur. Devam edelim.
Eğriler arasındaki yükselti farkı haritanın tamamında aynıdır. Buna ekidistans diyoruz. Evet, izohipsler arası yükselti farkı her yerde eşittir arkadaşlar. onar, yirmişer, ellişer, kaçar metre aralıklarla gidiyorsa izohipsler arası yükselti farkının haritanın tamamında aynı olması gerekir. Bunu da belirleyen nedir? Haritanın ölçeğidir arkadaşlar. İzohipsler arası yükselti farkını belirleyen ölçektir. Eğer mesela bakın iki farklı harita. Şimdi şu iki yüz, üç yüz. Burada yüz elli, iki yüz. Şimdi baktığın zaman biri ellişer metre aralıklarla gitmiş, biri yüz metre aralıklarla gitmiş. yüzer metre aralıklarla gidenin ölçeği küçüktür, ayrıntısı azdır. İzohipsler arası yükselti farkımız ne kadar az ise ayrıntı o kadar fazladır. Bu da büyük ölçektir arkadaşlar. Yani izohipsler arası yükselti farkımız az ise ölçek büyük. İzohipsler arası yükselti farkımız fazlaysa ölçeğimiz küçük olmuş oluyor. Şimdi izohipslerde yine ne demiş? Akarsu Vadisi her iki tarafında bulunan izohipslerin yükseltisi aynıdır. Özellikle akarsular bizim için evet çok yardımcı arkadaşlar. Mesela sorularda şimdi şurada vadideki yükseltinin şu bölge verilmiş, yükseltisi verilmiş ama verilmediğini düşünün arkadaşlar. Bu şekilde kapatayım. Bakın akarsudan biz akarsuyun her iki tarafındaki yükseltilerin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Mesela e, akarsuyun sağ tarafında elli metre izohipsi ise bu da elli metredir. Sol taraftaki ilk izohipsi aynıdır. Bakın burada üçüncü izohipsim yüz elli metreymiş. O zaman akarsuyun solundaki üçüncü izohips de yüz elli metredir. Yani ne yapması lazım? Akarsuyun her iki tarafındaki izohipslerin aynı yükseltiye sahip olması gerekiyor arkadaşlar. İzohipslerde yer şekillerinin gösterilme yöntemleri var. Bir de bunlardan bahsedelim. Bakın bunlar yine sorularda karşımıza çıkabilecek önemli konulardan arkadaşlar. Ee, mesela izohipslerde zirveden başlayalım. Zirveyi nasıl gösteriyoruz? Şimdi zirveler yani doruk dediğimiz yerler dağların en yüksek yerlerdir değil mi? Biz bunu nokta veya üçgen şeklinde gösteriyoruz. Çarpıyla da gösterilebilir. Çarpı, üçgen, nokta, farklı işaretler olabilir ama genelde nokta veya üçgenle gösteriliyor. Şimdi zirveler yani doruklarda bakın şu alanda bir zirvemiz var değil mi? Şurası zirve. Şimdi arkadaşlar zirvenin olduğu yerde ritmik bir e, yükselti artışının olmasına gerek yok. Mesela e, yüzer metre aralıklarla gidelim. İşte e, buna bin iki yüz metre eğrisi diyelim. bin iki yüz.
E şimdi şu içteki ne olur? Şu bin üç yüz olur. Bu ne olur? bin dört yüz. Şu eğri bin beş yüz. Bu bin altı yüz olur bakın. E şimdi zirveye geldim. Zirve bin yedi yüz mü olmak zorunda? Hayır. bin altı yüz eğrisi var. Zirve bin altı yüz eğrisinin içinde. Dolayısıyla buraya ben istediğim, yani bin altı yüz küsürün herhangi bir yükseltisini yazabiliriz. Mesela burası bin altı yüz seksen dört olabilir. Ne bileyim bin altı yüz yirmi yedi olabilir. Ama bin yedi yüz olamaz. bin altı yüz bir olabilir. Arkadaşlar bin yedi yüzün üzerindeki değerler olamıyor. Peki devam edelim. Zirveler böyle. Başka izohips haritalarında neler var? İzohips haritalarında sırtlar var. Bakın sırtlar da yine önemli. Şimdi sırt dediğimiz şekil İzohipslerin V aralıklarını aldığı kesimlerdir. İki yamacın birleştiği, akarsu havzalarının birbirinden ayrıldığı alanlardır. Su bölümü çizgisinin olduğu alanlardır. Veya iki vadi arası bir sırttır, iki sırt arası bir vadidir diyebilirsiniz. Sırtlar özellikle izohipslerde V şeklinde gösterilen yerlerdir. Bakın arkadaşlar şurada V şeklinde şekilleri takip edebiliyor muyuz? Bakın V şeklinde ama içteki V'ye doğru gidildikçe yükselti ne yapıyor sırtlarda? Artış göstermiş oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir mesela izohips haritasına şöyle bir tepelik yer çizelim arkadaşlar. Bakın. Arazi çizdik. Sırt neresidir? Sırt arkadaşlar izohipslerde yamaç alanlarda, eğimli alanlarda dönüşlerin olduğu yerlerdir. Bakın arkadaşlar şu işaretli alan arasında kalan bakın bu bölge bir sırttır arkadaşlar. Dönüş var bakın burada değil mi? Burası bir sırt. Yine izohips haritasında bakın şu alana geldiğimiz zaman bakın bu bölgede bir sırttır. İçteki V harflerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? V harfine benzer bir şeklimiz var ve içerideki V'ye doğru gidildikçe, yani küçük V'ye doğru gidildikçe yükselti ne yapıyor? Artış göstermiş oluyor. Burada da V şeklinde ve içteki V'ye doğru, yani V'nin açık kısmına doğru gidildikçe yükseltimiz artış göstermiş oluyor. Sırtlar bu şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Başka ne var? Vadi. Bu da sırtın tam tersi. Ona da bakalım.
Şimdi vadi dediğimiz şey nedir? Vadi akarsuyun akış gösterdiği oluklardır değil mi? Zaten bir izohips haritasında akarsu varsa burada vadi vardır. Şimdi arkadaşlar bakın şu bölgede bir vadi. Burada iki tane vadi görüyoruz. Akarsular var. Vadiler de V şekli ama ters V şeklinde gösteriliyor. V'nin kapalı kısmı suyun kaynak yönünü, açık kısmı ise suyun akış yönünü göstermiş oluyor arkadaşlar. Bir akarsuyun bulunduğu yerde mutlaka vadi vardır diyoruz. Yani bakın bu sefer içteki V'ye doğru gidikçe yükselti ne yapıyor? Arkadaşlar ee, azalmış oluyor içteki V'ye doğru gidikçe. Şimdi şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar şu şekilde izohipslerin olduğunu düşünün bakın. Burada da bir akarsu çizeceğim. Şimdi bakın bu bölgede bu izohips haritasında akarsu hangi yönde akıyor? V'nin açık tarafı suyun gittiği yöndür. Yani bu akarsuyumuzun akış yönü bu şekildedir arkadaşlar. Kuzeydoğudan güneybatıya doğru akış gösteren bir akarsuyumuz vardır. V'nin açık tarafına göre. Mesela ve şöyle bir şekil vereyim size. Vadi ile sırtı karıştırıyoruz ya. Sadece şöyle ve verdi izohipsi. Burası vadi midir, sırt mıdır? Bilemezsin. Bak şu haliyle bilinmez burası. Neden bilinmez? E çünkü bura vadi de olabilir, sırt da olabilir. İçerideki V'ye doğru gidikçe yükselti artıyorsa bir sırttır. Yani beş yüz, altı yüz, yedi yüz bak. Bu şekilde içerideki V'ye doğru gidikçe yükselti arttı mı? O zaman burası şu anda bir sırttır. Ama arkadaşlar mesela tekrardan çizeyim. Şu şekilde verdik. Şu anda burası bir vadi midir, sırt mıdır? Mesela bak sekiz yüz metre, yedi yüz metre, altı yüz metre. İçerideki V'ye doğru gidikçe bu şekilde yükselti azalıyorsa burası nedir? Burası bir vadidir arkadaşlar. Yani içteki V'ye doğru gidikçe yükseltimiz e, azalıyorsa vadi, artıyorsa sırt.
Yamaç nedir? Yamaç da sırtların her iki tarafında kalan kısımlardır. Yani düz eğimli yerlere de biz yamaç adını vermiş oluyoruz. Bak şu dönüşler sırttır. Şu dönüşler var ya, köşeler sırt. Ama düz eğimli yerler yamaç. Boyun. Boyun nedir? İki yükselti arasında kalan çukur sahadır arkadaşlar. Mesela bizim boynumuz neresi? Kafatasımızla sırtımız arasında kalan yer değil mi? Ee, boynumuz. Şimdi bu haritada da boyun dediğimiz bakın iki tepe arasında kalan bu bölge. İki tepe arasında kalan çukur e, boyun olarak karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Başka ne var? Kapalı çukur, yani çanak dediğimiz şekiller. Kapalı çukurda da arkadaşlar izohipslerde içteki eğriye doğru gidildikçe yükselti ne yapıyor? Artıyor. Ama her zaman artar mı? İstisnalar vardır. Kapalı çukurlar yani bu şekilde ok işaretlerinin olduğu yerlerde içerideki eğriye doğru gidildikçe yükselti azalır. Buralar genelde volkanik alanlar, krater bölgeleri veya patlama çukuru, mağara adını verdiğimiz yerler olabilir. Normalde bizim içteki eğriye doğru gidişi yükseltimiz artması lazım. Ama ok işaretiyle beraber yükseltimiz ne yapıyor? Azalıyor. Bakın mesela sekiz yüz metre eğrisiyle başlamış. Bir sonraki eğriye dokuz yüz demiş. Aslında bunun bin olması lazım ama ok işareti bana ne diyor? Burada iniş var diyor. Yükseltini düşür diyor. E dokuz yüzden sonra o zaman bin değil sekiz yüz dedim. E tekrar iniyorum yedi yüz. Bak burada gölün kenarına indim. E, ok bitti mi? Bitti, iniş bitmiş oldu arkadaşlar. E şimdi burası yedi yüz ise suyun karşı tarafı kaçtır? Burası da yedi yüzdür değil mi? Yani gölün iki kıyı tarafı da aynı yükseltiye sahip olması gerekiyor arkadaşlar. E, kapalı çukurlara dikkat ediyoruz. Akarsular var. Akarsularda da arkadaşlar izohips haritalarında özellikle önemli olan nedir? Sürekli ve kesik çizgilerdir. Düz çizgimiz bizim sürekli akarsu dediğimiz akarsuyu göstermektedir. Kesik çizgilerimiz ise mevsimlik akarsu dediğimiz akarsuları göstermiş oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz yine. Şelaleler var. Şelale dediğimiz yerler nelerdir? Akarsuyun e, dik uçurum tarzı yerlerden düşüş yaptığı dik yamaçların olduğu yerlere biz şelale adını veriyoruz. Tabi şelalenin olduğu yerde bakın izohipsler ne yapacak? Oldukça sıklaşmış olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Eğer burada akarsu olmasaydı burası normal dik bir uçurum olmuş oluyordu. Suyun düştüğü yerde de dev kazan adını verdiğimiz şekil oluşabilir bu alanda. Şelaleler böyle.
Delta dediğimiz şekle bakalım bir de. Deltalar nedir? Delta akarsuyun denize döküldüğü alanda alüvyal malzemenin birikmesini oluşturduğu ovalardır. Bakın deltaların olduğu yerde kıyı çizgisi bu şekilde arkadaşlar ne yapar? Denize doğru çıkıntı yapmış olur. Şu şekilde kıyı çizgisinin denize doğru çıkıntı yaptığını görüyoruz. Ve akarsu da bu alanda ne yapmış? Bakın biriktirmeler yapmış. Yalnız her öyle akarsuyun denize döküldüğü yerde delta ovası oluşur mu? Oluşmaz. Delta'nın belirli şartları var arkadaşlar. Neler var? Mesela burada deltanın oluşması için akarsuyun bol alüvyal malzeme taşıması lazım. Kıyının sığ olması lazım. Yani kıta sahanın geniş olması lazım. Yine bunun dışında kıyıda güçlü akıntıların olmaması lazım bu alanda. Ve en önemli şeylerden birisi nedir? Gelgit etkisinin az olması gerekmektedir arkadaşlar. Bu tarz özellikle delta oluşumunu engel, e, engelliyor olaylar. Türkiye kıyılarında delta ovaları var mı? Var. Mesela Türkiye'nin en büyük delta ovası hangisi? Çukurova değil mi? Seyhan, Ceyhan nehirlerini oluşturdu. Devam edelim. Şimdi Haliç dediğimiz bir şekil var. Haliç de deltanın tam tersi, düşmanı arkadaşlar. Şimdi deltanın olduğu yerde bakın kıyı çizgisi denize doğru çıkıntı yapmıştı. Haliç'in olduğu yerde ise kıyı çizgisi akarsu vadisinin içine doğru girinti yapıyor. Yani bir e, neyle oluşuyor zaten? Haliç, Haliç gelgit olayıyla oluşuyor. Gelgit etkisiyle oluşuyor. Dolayısıyla Haliç'in olduğu yerde kıyı çizgisinin bakın bu şekilde denizin içerisine doğru, akarsu vadisinin içine doğru girinti yaptığını görüyoruz. Türkiye'de Haliç var mı? Türkiye'de Haliç yok. Neden yok? Çünkü Türkiye'nin okyanusa kıyısı yok. Haliç okyanus kıyısı olan ülkelerde veya bölgelerde görülür arkadaşlar. Dolayısıyla bizim okyanusa kıyımız olmadığı için bizde Haliç olmaz arkadaşlar. Bizde Haliç yoktur. Bizde ne var? Delta var. Devam edelim. Falezler. E, falez dediğimiz şekil nedir? Deniz kenarındaki dik kayalıklardır değil mi? Bakın bu şekilde izohipslerin sıklaştığı alanlarda, dik kayalık alanlarda falez adını veriyoruz. Özellikle buralar kıta sahanlığının dar olduğu yerlerdir. Yani denizin hemen derinleştiği yerlerdir. Türkiye'de de Akdeniz kıyıları, özellikle Antalya çevresi falez oluşumuna en uygun alandır arkadaşlar. Plato nedir? Plato da yüksek düzlüktür. Akarsular tarafından parçalanmış, çevresine göre yüksekte kalan düzlüklere de biz plato adını veriyoruz arkadaşlar. Yüksek düzlükler.
Adalar, yarımadalar. Ada zaten dört tarafı suyla çevrili kara parçası. Yarımada üç tarafı denizlerle çevrili kara parçası. Bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Ve bunun dışında profil çıkarma olayı var. Arkadaşlar profil olayın şöyle genel özelliklerinden bahsedeyim. Profil dediğimiz şey nedir? Profil olayı yeryüzü şeklinde yandan görünür halidir. Şimdi siz profilde araziyi ne yapıyoruz? Kuş bakışı görüyoruz. Profil olayında biz ne yapacağız? Yandan görünür hale getirmiş olacağız. Bunu önümüzdeki derslerde işlemiş olacağız arkadaşlar. Profil olayını şimdi zamanımız pek fazla kalmadığı için e, yetişmeyecektir arkadaşlar. Bu şekilde mesela buradan birkaç soru çözelim. Gelin sizlerle beraber. E, projeksiyon yöntemleriyle alakalı bir soru karşımıza çıktı. Bakın ne diyor? Silindirik projeksiyonla çizilen haritada hata oranı nerede en azdır? Hata oranının en az olduğu yeri soruyor. Ne demiştik biz? Silindirik projeksiyon ekvator ve çevresi için uygundur demiştik. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bozulma artar demiştik. Ve burada da en uygun yer üç numaralı alan olmuştu arkadaşlar. Bunun dışında bakın mesela şu sorudan bahsedelim. Bir dağcı grubu Erciyes Dağı'nı tırmanmak için haritalardan hangisini kullanırsa yer şekillerini daha ayrıntılı görüp e, tırmanışı daha kolay gerçekleştirir. Şimdi arkadaşlar yer şekillerini ayrıntılı görmek için sizi ayrıntılı yani büyük ölçekli harita lazım. E, büyük ölçekli haritanın olması için de izohipsler arası yükselti farkının az olması lazım. Bakın burada üç yüz, beş yüz, e, bu dört yüz demek ki bu yüz yüz gidiyor. yüzer metre. E, elli, yüz, bu o zaman ortadaki yetmiş beş, yirmi beş yirmi beş gidiyor. E burada iki yüz elli, yedi yüz elli, o zaman ortadaki beş yüz, bu da iki yüz elli, iki yüz elli gidiyor. E burada yetmiş doksan, ortadaki seksen, onar metre aralıklarla gidiyor. E dört yüz, bin iki yüz, ortadaki sekiz yüz, o zaman bu da dört yüz, dört yüz gidiyor. Bakın izohipsler yükselti farkının en az olduğu D seçeneği on metre aralıklarla gidiyor. O yüzden burada da cevap Denizli olmuş oluyor arkadaşlar. Bana ayrılan süre bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Ee, önümüzdeki derslerde yine kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.